Sadece Deagle mı oynuyoruz? Ya da ha, pistol diyelim, tamam.
Pistolle direkt pistol olabilir.
Lan respawn olmadım lan, hemen bir bismillah ya. <laughs> Sizden çekeceğim var benim bugün.
Abi dur, daha yeni başladık.
Lan acımıyor.
Ben de acımıyorum abi.
Oho. Ya bir dur Furkan, Allah aşkına bir dur. Benim eğim de bok gibi.
Mermim bitti.
Oho.
Abi orada vurman lazımdı ama.
Yani.
Abi bu ne ya? Bu silah yasak ya.
Ya vuramadım be. <laughs> Bu da yasak o zaman. <laughs>
Abi bu eğim. Furkan bir dur amına koyayım ya.
Garibim bekliyor. Geldi. Bulma dünyası mı?
Kapınız çalıyor abi. Kimse bakmıyor galiba.
Aa dur, benim kapı çalıyor. Dur ben geliyorum.
Neredesin oğlum, gözükmüyor lan.
Yukarıdaydım oğlum.
Lan burada değilim, utanmadan bir de vuruyor musunuz ya? Ayıp lan size.
Furkan vurdu abi.
Abi sence ben vurdum mu hayır mı?
<laughs> Bir daha çıksana.
Abi bu yalanların var ya. Neyse ben de başlıyorum o zaman.
Hadi.
Amına koyayım.
<laughs> Sen orada bir yerde saklanıyorsun biliyorum. Furkan hadi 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 hadi. Dışarıdalar. Bekliyorlar ya.
Yemin ediyorum Birol abiye çarpmıyor amına koyayım ya.
Bir gün güzel bir Zeus yiyeceksin benden. Fena vurdum ha. Vurma. <laughs>
Ya şu Furkan'a attığım vuruşları sana atsaydım.
Lan sıkıştım lan merdivenin köşeye. <laughs> Oha. Mahir sen ekran kaydı al lan. Böyle vuruşlar her zaman denk gelmez.
Abi ben her zaman atıyorum zaten bu vuruşları.
Lan ikinize de vurdum. İkiniz de bana sıkıyorsunuz lan. Ayıptır ya.
Ah be Furkan. Lan. Gel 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 amına koydum gel.
<laughs> Ben de Deagle'a geçeyim.
Bir daha gel, bir daha gel. Ya Birol abi orada 1 vs 1 at.
Ben Deagle oynayamıyorum ya. <laughs> Ya ben Deagle'ı hiç oynayamıyorum ya.
Abi bir zor, ben de bazen hiç mermi tutturamıyorum önümdeki adama. Değişik bir şey var.
Oh. Yok ya.
Abi burayı kes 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 burayı abi.
<laughs> Ya yemişim. Size fantezi hikayelerim var. Ya ayıptır be Furkan ya.
<laughs> Eyvallah Furkan.
Vah.
Furkan canı az abi.
Abi bir rahat ol, bir sakin olur musun?
<laughs> Hiç olasım gelmiyor. Sinir oldum. Ya. Yok. Nine lazım size ya.
Tek nine mi abi o?
Furkan harbiden ayıptır ya. Abi yok artık ya.
Abi aldım aldım. İntikamını aldım.
Abi Zeus yok ama bak Zeus'um yok.
Oy.
Bıçakla geliyordum.
Niye Zeus yok?
Öyle bir şey mi var oğlum? Adam istediği gibi oynar. İstediğini ne anlayayım? İstediğini oynar. Zeus'unu yedin yat aşağı şimdi.
Ulan tam ölüyordu bir olan.
Tutturdun tutturdun. Kaçacak yer ara. Canım az lan.
Hayır ya. Hayır. Ya senin Zeus ne ara geldi?
Dırınt diye sesini duydun olmuş olmanı göremiyorum. Yerlerde pustu yine ya. Ah. Ah. Ne oldu lan? Aha.
Emrullah gelmedi mi ya?
Yok ya, bir yazsana onu.
Evet, Emrullah geç geliyor.
Full SSG yapalım.
Arayayım mı direkt abi Emrullah'ı ya?
Ha bir ara ya. Bir ara gelsin. <clears throat> Kıpırdamayayım ya.
Alo.
Emrullah seni bekliyoruz kanka. Neredesin?
Kanka şu an eve girdim.
Tamam hadi gel bekliyoruz.
Vursana beni, vur vur. Vursana.
Tamam görüşürüz. Geliyor abi, eve girmiş daha yeni.
Ha iyi güzel. Yürü git ya.
Abi bunları ekle.
Bak hain herifler sıkıştırmışlar.
Abi sana bir şey serisi yapalım mı? Mahir'den yediğim vuruşlar serisi.
Öyle olmaz, böyle olur.
Abi dursana, ne yapıyorsun ya? Al abi al. Senin yüzünden.
Asiktir. <laughs>
Ya kime bıçak atsam diğeri gelip bana vuruyor, beni yavaşlatıyor ya.
O iyiydi.
Oy. Hadi be. Hadi be. Hayır, yedin mi orada?
Yemedim abi.
Oha. Olaylar çok hızlı gelişiyor, yetişemiyorum. Kendin kaşındın üstüme oynayarak.
Ama benim Zeus yoktu abi benden. Normal silahla geldim üstüne.
Hadi be. <laughs> Ya yeter be. Her vuruşunda bir nek gelir. Bak bunu vuramadım. Büyük hata.
Orada vurmuştum bu arada abi ama full canım diye.
Of.
Ya ben...
<laughs> Eyvallah.
Oha!
Bak bu çok iyiydi. Gerçekten. Hop, olmadı, olmadı, olmadı. Mahir bilenmiş geliyor.
Furkan sal. Furkan sal amına koyduğum bir sal ya.
Bak bak bak. <laughs>
Ya hadi çık çık hadi ya.
Reload attım amına koyayım.
Atma kardeşim.
Yapma bana yeter.
<laughs>
Şimdi
Hayır. Aa, yedik. Hayır ya. <laughs> Aynı anda sıkınca güzel ses veriyor.
oğlum nasıl lan? Nasıl değmedi?
Ya yürü git ya.
Ya siktir git Furkan, sen de var ya.
Ya bir dur da, yaklaşmıştı adam. Ya ben sıkacaktım. <laughs> Dengesiz kaldık. Oha. Hayır. Hayır. <laughs> Gel gel. Aa, bir tane vurmuşum lan bir de.
Lan oğlum oraya nereye çıktım ben? Nasıl çıktım oraya?
<laughs> Bekliyorsun, güzel.
Abi
Güzeldi.
sen de ama abi yani o kadar da değil. O mesafeden de gelip atma.
Kim geldi? Ya hayır, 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 hayır. <laughs>
Abi hayır hayır dedin. Sıkmadım sıkmadım.
Lan. Ya hayır be. <laughs> Ya bir dur aşağıda adam ya. Lan arkamı döndüğüm gibi sıkma bari be. Furkan'ın vuruşları efsane ya. Emrullah bir girdi çıktı, ne yaptı o ya?
Ne oluyor ya? Aha vurdu vallahi Mahir zıpladı.
Abi Furkan'a attığım vuruşa bak.
Vallahi ben izliyordum Mahir o ara.
Benim de o kill ya. Ya. Bak bak. <laughs> Biliyordum aynı hareketi yemeyecektim. Bak bak geldi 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 geldi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Gelsene. Aa. Gel. Girelim mi Dust 2?